Ve şimdi gelelim cari hesap açmış olduğumuz müşteriyle ilgili Aslı Güner'le alakalı dedik ki fatura kesmeye. Tekrar gösterelim sizlere burayı efendim. Cari açtık, mükellefte arattık. E-fatura ise e-fatura olarak ayarladık. Değilse zaten mükellefte görmedik bile. Insert dedik ya da sağ tıkladık. Nereye geldik? Dedik ki buradan satış faturalarına geldik ve alta dikkat ettik. Biz internet faturası keseceğimiz için toptan satış faturasını seçtik. Geliyoruz burada. Bak 3 tane noktaya giriyoruz. Gördünüz mü? Kodu ve ünvanı kısmına. İster koduna girin, ister ünvanına. İkisi de size aynı sayfaya cari hesapları atacaktır. Burada Aslı Güner'i seçiyoruz. Seçtik ve geldik. Şimdi e-fatura olmadığı için e-arşivi gördük. Burada da e-arşiv çıktı karşımıza. Fatura tipi diyor e-arşiv. Bu e-arşiv perakende satış faturası olarak kesiliyor. Bizler e-arşiv internet faturası olarak çeviriyoruz. İnternet faturası keseceğiz. Fatura numarasına numara ver dediğimizde karşımıza çıkacaktır. Belge numarası nereden kesiyorsak onu yazıyoruz. N11 gitti gidiyor hepsi burada. Ya da N11 hepsi burada gitti gidiyor gibi sipariş kodlarını da yazabiliyoruz buraya. Şimdi gelelim malzememizi seçelim. Malzememiz herhangi bir şey olsun efendim. Şöyle seçtik. Bir tane elbise seçtik. Elbisemizin adetini girdik. Buraya fiyatını yazıyoruz. Diyelim ki 500 lira. Artı KDV diyorsak elbise olduğu için %8 ile gidiyor. Artı KDV diyoruz. Bakın 540 lira elbisemiz. Fatura kısmımız bu kadar. Yani cari önceden açtığımız için içine girip cariyi buluyoruz. Daha sonra belge numarasını N11 ya da sipariş kodu yazıyoruz. Sipariş kodu diyeyim ben size. Kodunu yazıyoruz. Detaylara geliyoruz daha sonra da. Detaylara geliyorum. Taşıma tipini seçiyorum burada. Taşıyıcı kodu kim? Kargo firması dedik. O kadar. Faturaya geldik tekrar. Bakın bunlar özeldir. Bunlar hani sizlerde varsa yazıyorsunuz, yoksa seçmiyorsunuz. Bu şekilde kodlarımız var buralarda. Satış elemanı kodu gibi. Daha sonra kaydet diyorum. Kaydet dediğimde karşıma benim kaydet demeden önce şu numarayı da ver yapalım. Numara ver diyelim. Bakın otomatik numaramı verdi. Sonra kaydet deyince karşıma benim sorar. E-faturası oluşturacak. Gönderim şekli nasıl? Elektronik diyoruz. Mail ile gidecek. İrsali yerine geçer. Şuraya da ödeme aracısı N11 yazıyoruz. Kaydet diyoruz. Bu kadar basit. Bakın. Birazdan tekrar özet geçeceğim. Aslı Güner'di. Bakın Aslı Güner. Faturamız hazır olmuş oldu.